Orhan altmış iki yaşında emekli bir askerdi. otuz beş yıl boyunca askerlik yapmış olan Orhan, bu sürenin son yirmi yılını bir bordo bereli olarak geçirmişti. dört yüzden fazla büyük ve yüksek gizlilikte ve binden fazla küçük operasyonda yer alan Orhan'ın askeri başarılarla dolu bir hayatı olmuştu. Evinde onlarca madalya vardı ve onlarca kez onurlandırılmıştı. Emeklilik hayatında evinde inzivaya çekilmişti. Tabii ki otuz beş yıllık alışkanlıklarını bırakmamıştı. Her sabah güneş doğmadan dört otuzda kalkar, bir saat koşu ve bir saat vücut idmanı yapar ve güne öyle başlardı. Hala çelik gibi sağlam biriydi o. Paslanmamak için bazen hafta sonları boks eğitim merkezi gibi yerlerdeki kuklalarla pratik yapardı. Askerliği boyunca yaptığı birikimlerle üç yetim şehit çocuğunun tüm masraflarını üstlenmişti. Bunun yanı sıra farklı vakıflarla sürekli iletişimde olup yardıma ihtiyacı olan diğer yetim çocuklara da elinden geldiğince maddi ve manevi destekte bulunuyordu. Bir gün geçimini üstlendiği yetim çocuklardan birisi olan Ahmet, Orhan'ı aradı. Orhan amca, yarın bir bilim fuarına projemi götürmem gerekiyor. Normalde böyle şeyler için okul servis ayarlıyordu. Fakat bu sefer bir tek ben olduğum için ve aynı gün başka bir etkinlik olduğu için okul servis ayarlayamadı. Beni sabah dokuzda okuldan alıp fuar sonrası tekrar okula bırakabilir misin? Orhan mutlu bir şekilde, tabii ki bırakırım. Sen sekiz kırk beşte okulun önünde hazır ol. Ben seni almaya geleceğim, dedi. Ahmet teşekkür etti ve telefonu kapattı. Sonraki gün Ahmet okul önünde hazırdı. Orhan korna çaldı ve Ahmet koşarak yetişti. Projesini dikkatlice bagaja koyup arabaya bindi. Orhan, Ahmet'e arabada beklemesini söyleyip Ahmet'in öğretmenine selam vermeye gitti. Öğretmeniyle havadan sudan konuştuktan sonra Ahmet'in derslerini sordu. Beklediği gibi Ahmet sınıfın en iyi öğrencisiydi. Orhan gurur duydu. Daha sonra Ahmet'in öğretmeni İlknur Hanım kaygılı bir tavırla sokağın ilerisindeki tekin gözükmeyen genç tipleri gösterdi ve "Şu çocukları gözüm hiç tutmuyor. Lise yaşlarındalar ve sınıfın yaramaz öğrencileriyle beraber görüyorum. Ne idikleri belirsiz tipler," dedi. Orhan tiplere baktığında gördüğü şey içine sinmemişti. Fakat şimdi bu işle ilgilenirse Ahmet fuara geç kalacaktı. "Ben öğrenirim onların ne olduğunu. Siz canınızı sıkmayın," dedi. Ve teşekkür edip Ahmet'i fuara bıraktı. Bir yarım saat kadar fuarı gezdikten sonra dışarıda Ahmet'in gelmesini bekledi. Ahmet sevinçli bir şekilde geldi ve "Yarışmada ikinci oldum Orhan amca. Çok teşekkürler. Sen bırakmasan hiç kimse projemi göremeyecekti," dedi. Orhan gülümseyerek Ahmet'i tebrik etti. Bir dahaki yarışmada birinci olma sözü aldı ve Ahmet'i okula bıraktı. Ahmet okulda günün kalan derslerini gittikten sonra Orhan okulun çevresini dolaşmaya başladı.
Sıkıntılı olan tipler başka bir köşe başında telefon hoparlörlerinden müzik dinleyip muhabbet ediyordu. Orhan yanlarına gitti ve söze başladı. "Gençler, ne yapıyorsunuz siz burada? Sizin bu saatte okulunuz yok mu?" diye sordu. Gençlerin arasında yaşça biraz daha büyük olan, otoriter olan tip, elinde tesbih sallayarak ileri çıktı ve cevap verdi. "Dayı sen kendi işine bak, biz de kendi işimize bakalım. Okulumuz tatil bizim bugün." Orhan gençlerin tavırlarını ve hareketlerini tanımıştı. Onların genç çocukları zararlı maddelere alıştırdığından ve onlara zararlı madde sattıklarından şüpheleniyordu. Askerlik yıllarında yüzlerce haini sorgulayıp parayla ölçülemeyecek değerde bilgileri almıştı. on altı yaşındaki gençlerin yalanlarına kanacak hali yoktu. Ani bir çıkışla, "Sizin bu sokaklarda zararlı maddeler sattığınızı biliyorum. Anlatın her şeyi." Böyle bir çıkış beklemeyen serseri genç afallamış bir halde, "Ne diyorsun dayı sen? Biz birkaç arkadaş burada öyle zaman geçiriyoruz işte," şeklinde kaçamak bir cevap vermişti. Fakat Orhan'ın psikoloji bilgisi yanında bu yalanın hiçbir anlamı yoktu. Orhan yalan söyleyen insanların istemsizce sağ dudaklarını yana kaydırdığını biliyordu. Ve serseri çocuğun algılayamayacağı bir hızda çocuğun cebinden bir torba zararlı madde çıkarttı. Söze başladı. "Ya şimdi bana hemen sizi kimin çalıştırdığını söylersiniz ya da şu an siz bir adım bile atamadan sizi polise teslim ederim. Sökülün bakalım," dedi. Korkmuş haldeki gençlerden en korkak olanı titreyerek cevap verdi. "Mahallede İskender isimli bir abimiz var. Bizim cebimize iyi bir harçlık koyuyor. Karşılığında da bunları satmamızı ve gençleri alıştırmak için başlarda ücretsiz olarak vermemizi söylüyor. Eskiden bizim gibi birkaç genç tarafından alıştırıldım. Artık İskender abiye uymazsam bana ne yapacağını Allah bilir," dedi. Orhan çok sinirlenmişti. Bu sistemin nasıl işlediğini çok iyi biliyordu. Çünkü zararlı maddelerin büyük çoğunluğu büyük şehirlere, doğudaki hainler tarafından sokuluyor ve verdiği zararlar yetmezmiş gibi bu paralar hep o hainlerin cebine gidiyordu. Daha önce bu tarz çetelere dair bilgi almıştı. Söze başladı. "Şimdi sizi polise falan vermeyeceğim. Fakat siz beni İskender abinizin yanına götüreceksiniz. Onun sizi görmesine gerek yok. Yakın bir yerde sizi bırakırım. Sonra ben tek başıma devam ederim." Biraz sakinleşmiş olan genç, "Dayı bize bir şey olacağından değil ama bu adamlar eli silahlı adamlar. Asla da tek başına göremezsin. Hep üç dört tip dolaşırlar. Yaşlı başlı adamsın, yazık etme kendine." Orhan hiçbir şey demeden gitti ve parktaki betona gömülmüş küçük metal tabelayı tek hamlede yerinden çıkarttı. Tabelanın plaka kısmını da başka bir hamle ile koparttı. Şimdi elinde sadece otuz kırk santimetre uzunluğunda metal bir sopa kalmıştı. Şaşkınlıkla olanları izleyen gençlere dönüp, "Siz sadece beni oraya götürün yeter," dedi.
Arabaya bindiler ve hiç tekin olmayan bir mahallenin içerisinde gerçekten polis arabalarının bile giremeyeceği ücra bir köşedeki evi gösterdiler. Orhan gençleri güvenli bir yerde bırakıp ceplerindeki tüm zararlı maddeleri aldı. Paralarını ellemedi fakat o parayı asla İskender abilerine vermemelerini söyledi. Sonra içinden düşündü. Zaten isteseler de veremeyecekler. Eve emin adımlarla yaklaştı. Kapıda bir kişi vardı. Oldukça iri ve yapılı biriydi. Fakat çok tekinsiz bir tipi vardı. Orhan yanına spor çantasını almıştı. Spor çantasının içerisinde de metal sopa vardı. Fakat sopayı çantanın alt bölmesine, kıyafetlerin altına saklamıştı. Kapıdan içeri girecekken iri yapılı tip durdurdu ve "Hop dayı, babanın ahırına mı giriyorsun? Dön git işine, kimin nesisin bilmiyorum, belanı bizden bulma," dedi. Orhan adama dönerek "Sen İskender abine sorarsın kimin nesi olduğumu. Şimdi yıkıl karşımdan." Bunu duyan adam telaşlı bir şekilde "Özür dilerim abi, İskender abinin tanıdığı olduğunu bilmiyordum. Buyur geç," dedi. İçeri girdiğinde neredeyse hiç mobilyası olmayan bir salonda, iki karşılıklı koltukta oturmuş üç kişi zararlı maddelerle ve paralarla dolu bir masada muhabbet ediyorlardı. Orhan içeri girdiğinde iki kişi hemen ayağa kalktı ve ortam bir anda gerildi. Orhan'ı kimse tanımıyordu. Ayağa kalkmayan kişinin İskender olduğunu anlamıştı. Kimse bir şey demeden Orhan söze başladı. "İskender, ismim Orhan. Seninle konuşmaya geldim. İş konuşacağız," dedi. İskender tedirgindi fakat aynı zamanda soğukkanlı birisiydi. Orhan'ın korkusuzluğundan dolayı onun bu işlerin içinden biri olduğunu düşünmüştü. "Buyur Orhan, geç konuşalım," dedi. Orhan bir koltukta, İskender bir koltukta otururken Orhan'ın başında iki kişi ayakta bekliyordu. İlk terslikte saldırmaya hazırlardı. İskender tekrar söze başladı. "Buyurun Orhan Efendi, neymiş maruzatınız söyleyin de bilelim." Orhan boğazını temizledi ve güçlü bir ses tonuyla söze başladı. "Senin güçlü bir sokak dağıtım sistemin var. Maddeyi de buluyorsun. Tahmin ediyorum ki bu yolla tonla da para yapıyorsundur. Beraber çalışırsak hem alanını genişletirsin hem de paraya para katarız. Ben sana ham madde sağlayacağım," dedi. İskender, "Param da var maddem de. Teşkilatım da güçlüdür çok şükür. Fakat sen lafı uzatma da saadete geç. Fiyatın ne kadar?" Orhan istediğini almıştı. Ses kaydı yapıyordu çünkü eğer İskender'i olduğu gibi yakalayıp bir kanıt sunamazsa bu pislik cezasını çekmeyecekti. Söze başladı. "Fiyatım şöyle. Şimdi sen önce elindeki tüm maddeleri buraya getireceksin. Daha sonra bir yerlere tıkıştırdığın birikmiş bütün paranı da buraya getireceksin. Sonra ben narkotiği arayacağım ve suçlarını kabul ettiğin bu ses kaydıyla beraber tüm her şeyi onlara teslim edeceğim." Dediği an iki yanındaki adamlar ellerini bellerine götürmeye koyuldu. Orhan adamlar daha ellerini cebinden çıkartmadan önündeki masaya çok güçlü bir tekme attı ve İskender'in üzerine fırlattı. Daha sonra göz açıp kapayıncaya kadar solundaki adamı bileğinden kavrayıp diğer adamın üzerine fırlattı.
O adamlar gözlerini açmaya fırsat bulamadan masanın altından toparlanmış İskender'i yakaladı ve silahsız bırakıp etkisiz hale getirdi. Daha sonra diğer iki adamın yanına gidip iki üç hamlede onları da etkisiz hale getirdi. Sesleri duymuş olan kapıdaki iri yarı güvenlik merdivenleri çıkıyordu. Bunu duyan Orhan hızlıca çantasından metal sopayı aldı ve tam o sırada güvenlik kapıyı açmıştı. Güvenlik tam silahını Orhan'a doğrultacakken Orhan elindeki metal sopayı adeta bir mızrak gibi adamın eline fırlattı. Silahsız kalan adam dikkatini topladığında Orhan çoktan o adam ile yakın mesafeye gelmişti. Tek bir hamlede onu da etkisiz bıraktıktan sonra kaçamayacakları şekilde hepsini bağladı. Aralarından en zayıf olan adamı psikolojik sorgulama yöntemleriyle sorguladıktan sonra evde saklanan paraların ve zararlı maddelerin hepsini salona getirdi. Polisi aradı ve beklemeye başladı. Polisler geldiğinde şaşkınlık içerisinde kalmışlardı. Haklarında gizli bir soruşturma dönen ve yakalamak için fırsat aranmakta olan zararlı madde çetesi önlerinde bağlanmış, kanıtlarla baş başa yatarken önlerine serilmişti. Orhan polislere ses kaydını da teslim ettikten sonra polis ekibinin lideri söze başladı. Yardımınız için çok teşekkür ederiz Orhan Bey. Bize çok büyük bir yardımda bulundunuz. Karşılığında ne yapsak azdır. Sağ olun, var olun. Orhan cevap verdi. Ben adaleti sağlamak için elimden geleni yaptım. Fakat ben sivilim. Yetki sizde. Sizlerin çabalarıyla çevremiz gün geçtikçe daha güzel bir yer olacak. Bu pisliklerin hepsi teker teker bitecek. Sağlıcakla kalın, dedi ve arabasına binip evine doğru yol almaya başladı. Eğer sizler de bizim gibi bir vatanseverseniz kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Dikkat değerli kardeşlerim! Videolarımız altına yapılan bu hikaye gerçek mi tarzı yorumlar için söylüyoruz. Hikayelerimizin hiçbiri gerçek değildir. Askerlerimizi sevdiğimiz ve milli bilinç aşılamak istediğimiz için hikayeleri kendimiz yazıyoruz. Kanal ismimiz bu yüzden Askeri Hikayeler.